Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünkü videomda da bahsettiğim gibi e, kapı kenar direk plastiklerini boyayacağız bugün. Keçeyi aldım, ben keçeleyecektim. Mükremin abi dedi ki zaten dedi bayağı bir yıpranmış. Hani keçelik seviyeye gelmiş dedi. Yani keçe atılmış seviyeye gelmiş dedi. Hiç uğraşmana gerek yok. Tinelli üstü hepsini güzelce sil dedi. Astarlayıp direkt boyasını atalım dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi tinelli üstü normal bir sileceğim arkadaşlar. Sonra astar, sonra boyayı birlikte atacağız. Don, donmaya bırakacağız. Ee, bu video içerisinde görecekleriniz emniyet kemerinin siyah, biz onu mavi ipli maviye çevireceğiz. Bu video içerisinde o da olacak. Şimdiden iyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip e, yorum atarsanız sevinirim. Tinelle siliyoruz dediğim gibi arkadaşlar, güzelce hani boşluk kalmadan, şey yapmadan üstündeki lekeleri falan öldürmek için, pisleri, kalan e, boya tutmayacak şeyleri öldürmek için güzelce siliyoruz. Bu arada dükkanımız, yani dükkan açacağımız yer, çalıştığım yer Tokat Zile'deyim arkadaşlar. Tokat Zileli. Burada e, dükkan açacağım. Dediğim gibi her videonun başında söyleyelim ki devamlı sormaya başlıyor. Sormaya başlayan arkadaşlar var. Yeni arkadaşlar var. Bu arada kanalımız otuz bin oldu. Bayağı bir büyüdük. Yeni gelen arkadaşlar bilmiyor hani nerede çalıştığımızı falan. Bayramdan sonra zaten şöyle söyleyeyim, bir iş yeri bulabilirsek oraya geçtiğimizde iş yerimizin adresini, telefon numaralarımızı yine YouTube üzerinden paylaşmaya devam edeceğiz. Artık kendi iş yerimize geçti, geçeceğimiz için telefonda bir sıkıntı olmaz. Bu şekilde hepsini tek tek sileceğim. Bakın aynı zımparalamış gibi duruyor zaten kuruduktan sonra. Direkt bir kat astar, yine e, torpidoya uyguladığımız gibi zımparalamadan mat siyah boya atacağız. Donmasını bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, emniyet kemerlerine geçtik. Emniyet kemerlerini rengini nasıl değiştireceğiz? İstediğiniz renklerde, renk tonlarında arkadaşlar emniyet kemerleri mevcuttur. Ee, ben mavi aldım. Aracının rengiyle birebir uyumlu mavi renk aldım. Ee, emniyet kemerlerini şimdi birlikte yapacağız arkadaşlar. Emniyet kemerleri normalde dışarıda sağa sola çektiğiniz zaman hemen gelmeyebilir.
E, geliyorsa, bu şekilde çıkıp geliyorsa, bakın şöyle böyle tuttuğunuzda geliyorsa bunun e, topları var yan tarafta. Denge topları, bakın bu gelmez mesela. İçine gider gelmez. Bunu nasıl getireceğiz? Onu da söyleyeyim size. Bakın dik konumda şöyle sabit bir yere dik konumda koyduğunuz zaman, yani bağlantı noktasından gibi koyduğunuz zaman gelir. Ama şimdi çevirelim bakın. Yavaştan çekelim. Bu şekilde gelmez. Şimdi şu, e, şu şundan başlayalım biz. Çekeceğiz arkadaşlar sonuna kadar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Emniyet kemerinin sonu şuradan geçiyor. Burada bir tane daha var. Şuradan geçiyor bakın. Emniyet kemerinin. Şurada bir kısmı daha var. Hafiften e, eritilmiş, kafasını şişirilmiş, o şekilde duruyor. Biz bunu nasıl çıkartacağız? Şunu her zaman bu konumda tutup şuradan biraz şişireceğiz burayı. Tekrar yitip şu e, çakmakla erittikleri veyahut da her neyse erittikleri yeri makasla keseceğiz. Çektiğimiz zaman gelecek. Yine aynı şekilde e, bizim kendi takacağımız emniyet kemerini yerine oturtturacağız arkadaşlar. Tabii ki biraz uğraştıracak ama güzel bir şekilde çıkartmaya çalışacağız. Şimdi şunu gittiğiniz zaman normalde senelerin verdiği şey, bakayım ee, kaç senedir ilk defa bir söküyor. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Tornavidayı taktım. Yavaş yavaş çıkıyor. Bu şekilde. Bu şekilde çıkartmış olduk. Burada küçük bir topumuz var. Bu topu e, alıp biz yine aynı şekilde buradan şeyimizi geçireceğiz. Şurayla hiç uğraşmayacağız arkadaşlar. Bakın şurayla hiç uğraşmayacağız. Makasla kestim. Şimdi yönüne bir bakmam lazım. Çünkü her şeyi aynı yerde takacağız.
Hem boyunu hem şeyini almak için şöyle kısadan serdim. Birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi emniyet kemerimi hemen e, kaçmasın diye diğerini söker sökmez mavimizi yerine geçireceğiz. Ki herhangi bir problem yaşamayalım. Basıp gitmesin kendine göre. Yani tornavidayla geçirdiğiniz zaman bu şekilde kalır. Şu şekilde e, arasına sıkıştırılmış güzel bir parça var. Hani bu sıkıştığı için emniyet kemeri kolay kolay geriye gelmiyor arkadaşlar. Eritip bırakıyorlar. Veyahut da daha sağlam olmasını istiyorsanız ikisini bir araya getirdiğiniz zaman dik edebilirsiniz. Dikmenize de hani o kadar şeye gerek yok. Kopacak veyahut da buradan bunu parçalayacak gibi bir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Şimdi eskiye göre boyunu ayarlayacağım. Boyunu keseceğim. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Şu şekilde eskiye göre maviden bir boy keseceğiz buna göre. Sonra hepsini sırası üstüne aynı şekilde, mesela şu parçaları sırası üstüne aynı şekilde yeniden şey yapacağız. Şu alt kısım dikilecek, o kadar, başka bir şey yok. Arkadaşlar bir tanesini bitirdik komple. Bayağı uğraştık. İkinci de gene kısa kısa nasıl yaptığımızı göstereceğim. Mükremin abi şu anda test yapıyor. Sağlam te sağlamlık testi.
Sakin ol.
Sıkıntı yok diyor. Her türlü götürür diyor. Sağlam olmuş diyor şu anda. Bu bitti. Şimdi diğerinde de yine kısa kısa kesitlerle e, diğerini yaparken göstereceğiz. Zaten şeyin çıkıntısını göstermiştik. Geri kalan dikimini filan hepsini diğerinde biraz daha detaya ineceğiz arkadaşlar.
Orijinal düğmesine varana kadar yaptık arkadaşlar yani.
He, orijinal düğmesini normalde arkadaşlar bu eski çıktığı zaman olmuyormuş. Onu fark ettik. Biz onu e, daha farklı bir şekilde, burada bir ustam var.
Pompacı Cemil Usta o sağ olsun bir akıl verdi. Şeyle cırtla birlikte onu da yeniden yaptık. Şimdi diğerine geçiyoruz. Parçalar boyanıyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Böyle. Mat siyah şeyin altına kullandığımız e, torpidonun altına kullandığımız boyanın aynısı arkadaşlar. Güzel bir şekilde her taraf boyanacak. Şöyle bu şekilde tertemiz hepsini takacağız yerine. Zaten bu boya hızlı kuruyan bir boya. Mükremin abi dedi ben atarım dedi. Boyayı o atıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazı şeyleri göstereceğiz. Hani video içeriğinde göreceksiniz falan diyoruz ama gerçekten de yapamıyorum. Neden? Biraz daha hızlı gitsin diye uğraşıyorum. Kapı direklerinin karşının komple bakın. Plastikleri artık do, e, boyasını attırdık, dondu. Şu şekilde yaptık. Emniyet kemerimiz bitti. Emniyet kemerimizi taktık. Üst e, üstleri kumaş kaplamıştık bildiğiniz üzere. Bakın şuradan şuradan itibaren kumaş. Arkaya kadar kumaş. Bu şekilde üstü kapladık. İçini. Çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel oldu. Emniyet kemeri olsun, arabanın aynı tonunda zaten. Aynı renk yani emniyet kemeri de. Alt kuşaklar muşaklar hep on numara dört dörtlük oldu. Şimdi her şeyi çektim zaten. Tesisat hazır. Şurada ambiyans ledlerimiz var bakın. Şurada koltuğun altına gelecekleri de koltuğun altına getirdim. Şu fiş koltuk ısıtmasının e, kablosu arkadaşlar. Torpidonun arasına biz e, fitil almıştık arkadaşlar. Şu torpido arası fitili bakın. Bu şekilde komple kapatıyor. Arayı komple kapatıyor arkadaşlar. Bu şekilde şimdi bunu da diğer tarafı da taktım da ama diğer tarafı takarken tamamıyla A'dan Z'ye hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şu diğer tarafı yüzde yüz yapacağım yani. Bunu karşıya kuracağım. Şu şekilde tripodu kuracağım buraya. İlk zaten alt takılıyor arkadaşlar. Şu ön kısım takılıyor. Sonra bir arkası takılıyor. Sonra bir üstü takılıyor. Sonra en arka takılıyor. Orta takılıyor. En son bura takılıyor. Sırası üstüne bu şekilde gidiyor. Zaten e, yarınki işim de belli. Geleceğim arkadaşlar. Şuradaki elektrik tesisatını tamamıyla şeyin içine alıp sigorta panosunun içine alıp şu üst kısmı açmıştım.
Şurası açık. Burayı tekrardan balleyleyip yapıştıracağım. Sonrasında ise e, plastik aksamlarımızı tek tek takmaya başlayacağız. Plastik aksamlarımızı da taktıktan sonra koltuklara geçeceğiz arkadaşlar. Koltukların e, döşemelerini atacağız. Döşemelerini üzerine geçireceğiz. Koltukları da takacağız. Bu taraf koltuğu takacağım arkadaşlar. Arka koltuğu da takacağım. Şurayı takmayacağım. Takmama sebebim şuradaki elektrik tesisatını toplayana kadar takmayacağım ama şuradaki koltukları takacağım. Aracı yürür bir vaziyete getireceğim. Elektrik tesisatını toplayacağız. E, zaten koltukları taktıktan sonra burada durmayacağım. Durmayacağım derken şöyle durmayacağım arkadaşlar. L P G tankını da taktırıp aradan L P G'yi de çıkartacağım bu arada. İnşallah. Bugün Perşembe, yarın Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı. Ee, bu gün içe, bugünler içerisinde mutlaka yüzde yüz tüpümüzü de taktıracağım. Sonrasında işte arka panzurut olsun, yan marşpiyeller falan bunları toplayacağım. Kapı yüzü döşemelerini falan, e, işleri tamamıyla bittiği zaman kapı yüzlerinin döşemelerini falan takacağım. Kol, kolçaklar falan bunlar hep zaten elden geçmesi lazım. Tekrardan boya gerektiren yerler boya, işte e, kumaş gerektiren yerler kumaş, bu şekilde ilerleyeceğim. Hani gene hiçbir yere atlamadan dört dörtlük bir şekilde yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Şimdi aracımızın sesini bir duyalım. Pazartesi geldik, bugün Perşembe. Pazartesinden itibaren araç e, arkadaşlar bu şekilde. Az önce dışarıya bile çalıştırmadım, gittim, geri çektim. E, kutup başımız takılı. Bir bakalım, marş yapalım. Cigleyi arkadaşlar sabah, yani bu kadar bekledikten sonra cigleyi mutlaka çekmemiz lazım ki araba çalışsın. Gaz vereceğiz. Bakalım ben bizim arabamızda dört gün yattıktan sonra çalışıyor mu? Çalışmıyor. Evet, niye böyle yaptı? Hemen bakacağız. Akünün Akünün hemen biraz zayıflaması hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Belki aküyü de sıfırdan takabilirim. Şuradan cigleyi çektik. Ciglenin demirini bulamadığım için cigleyi buradan, ha bak cigle genden ciglemizi çekelim arkadaşlar. Cigleyi çekmezsek çalışmaz. Az önce ben çektim diye hatırlıyorum ama bu işte bir terslik var. Çözemedim.
Aracımız çalışmadı. Çalışmadı, çalışmadı. Niye çalışmadı işte, orası var. Karbüratörümüzün içinde benzinimiz var. Benzin güzelce atıyor. Onda da sıkıntı yok. Bir kere daha deneyeceğim. Araç çalışacaktı arkadaşlar, akü bitti. Pazartesi, bu salı, çarşamba, perşembe. Bugün perşembe, pazartesi getirdim buraya kadar. Ondan sonra daha çalıştırmadık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi daha yeni çalıştırdık. Evet, akü dibiyle gittiği için daha da çalıştıramayız. Akü yarın sabaha kadar bu, e, biraz kendini toplar. Gene az bir şey marş yapsa yarın sabah biz bu aracı yine çalıştırırız yine. Şu şekilde yapalım. Bayağı bir iş yaptık. Arabada çalışaydı biraz daha sevinecektim ama yorgunum. Yorgun olduğum halde sevinecektim ama çalışmadı. Sevincim kursağımda kaldı. Şöyle tutayım da herkes görsün. Bu arada bunlar hepsini boyadık. Plastikleri. Şekli çıkmış. Son hız ilerliyoruz arkadaşlar. Yani e, fazla bir şey kaldığını zannetmiyorum zaten. Gitgide azalıyor, gitgide azalıyor, gitgide azalıyor. Videomuzu burada bitirelim. Ambiyans ledlerimiz kumandalı bu arada. Kumanda hem sese duyarlı. Onlar hepsi tamam. Isı, ses, ısı, koltuk neydi ya? Koltuk ısıtıcımız tamam. Bunların hepsi tamam arkadaşlar. Torpido arası e, şeyimiz. Bununla da çekiyoruz. Sonra e, neon led aldık. Onları filan çekeceğiz. Yani bayağı bir işimiz var. Elektrik tesisatı ile ilgili bayağı bir işimiz var yani. Az uz değil. Ben en azından buraları komple toplayayım. Koltukları koyayım ki diyorum. Ha bu arada el freni tabancası da değişecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ha buralarda bir yerdeydi. Aha. El freni tabancamız burada. O kırmızı yeri maviye boyayacağız. Bu şekilde takmayacağım.
Sabahtan beri bayağı yoruldum. Sesim e, durgun geliyor arkadaşlar. Devamlı konuşmaya dayalı e, videolar çekiyor diyeceğiniz ama yapacak bir şey yok. Gerçekten de biraz daha hızlandırmak istiyorum. Ama yarın karşının direklerinin e, zaten dediğim gibi geldiğimde yapacağım işlemleri söyledim. Karşının direkleri çekerken, takarken hep videolayacağım. Gerekirse uzun video olacak veyahut da hızlandırılmış bir video yaparız. Ama yarından sonra, yani bugün değil de yarın da bugün bayağı bir hızlandırmam lazım bazı şeyleri. Yarından sonra detaylı bir şekilde yaptığım her iş dakik tripodu kuracağız. Şey yapacağız. Bütün hepsini tek tek göreceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.